Ey, ey. Muhtemelen kapıyı çaldığında orada olacağım ve diyeceğim ki siktir lan, siktir lan. Hey, sen kimsin lan dal yarrak, geliyorsun kapıma kadar, seni vurmak isterim ama olmayacak, polis basar. Evi akabinde soruşturmalar, hadi Mobb Deep gibiyim oğlum koşuşturmaca. Bunlar işte senin İzmirli bebe flow'ların. Hadi göster bana gücünü, ben takıyorum kancayı lan. Hey. Dedim ya kapıyı çaldığında orada olacağım ve diyeceğim ki siktir lan. Hey. Korkman gerek çünkü bu söylediklerim harbiden gerçekten. Yapacaklarımın arasında sırayla gidiyor bak işte gördüğün zaman sen parayla. Kurtarmaya çalış yakanı ama olmayacak arayla. Hey, atıyoruz bak yazı tura sırayla. Ha, kimin göte girecek belli olacak. Namlunun ucu şimdi sana gösteriyle sunacağım. Her şeyi birer parça olarak bine böl. Hadi istersin şimdi görüyorsun elinin titrediğini. Ha, korkunlar bunlar senin. Oğlum sol omzumda şeytan benim. Hey, sol kolum lan güçlü yerim. Hey, vurdum bak kan döktü elim. Hey, kime sordu seni? Kime sorduysan beni söyler oğlum kontevim. Hey, bildin tabi Gürçeşme serin serin esiyordur şimdi ama Narlıdere yeni konuşlanma memleketi. Beni sorgulama istersen çelek çek etekeli. Ye çelik yelek giy gel mahalleye, tarıyorum her yeri. Benim çocuklar hadi belirlidir kişileri. Belirsiz senin kimliğin yine dedim. Çal istersen kapımı, orada olacağım lan sikik. Hey, diyeceğim ki siktir lan, siktir lan. Posta koymaya çalışma bana yavşak, benim mermilerim çok. Daha bitirmedim hiçbirini, sandıklarda bok var. Bak kendine hadi bul bir tane ok. Arrow gibi sallarsın ama olmayacak koşma. Gerek bana yetişmek için hadi zorla kendini, tabii ki bu ağır silah korlar. Hey, korlar da nerede kaldı bilmiyorum ama ben buradayım hala. Tetik bak yine zorla. Piyanolu şimdi bardağım ve sol kolumda dönüyor bak çark. Street hustler call me a tank, yeah. Patlıyoruz ortalıkta zang. <laughs> Vuruyorum lan hadi kuşatmaya göre hareketler belli zar. Atılır ortaya görüyorsun bak. Ha, elimde shotgun, yeah. Bunlar eski usul işler hala bitmez. Dilim dönüp gelir sana hadi hala inmez. Yarrak bak hadi ağzına doğru yol aldı şimdi. Görüyorsun saçmalığa doğru gidersin, boynun bükük kaldı şimdi yerde, bu beat devam eder. Ben ritimden hiç sekmem, gelir gider gelir gider. Bana uğrar hadi eski usul rahibeler. Hey, çekiyorum fişini hadi kal bir de lan yerde sen bu kahriler. Hey, kalk gideler gelir hadi Kahireler. Ne oldu dünyada dönsün dursun rüyanda. Gelsin bana hadi göster uzuvlarınız kaç santim, keserim bak bir Ha diyecektim sana ama satırla bu beat iyice karıştı şimdi, aldın yolu tatava yapma iyice bitirdim seni hadi siktir lan, silahlar patlıyor bam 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 vurdum hadi kitapla.